Şu ana kadar bir kalabalığın içinde olup da kendini oraya ait hissetmediğin oldu mu hiç? Sanki dışarıdan bakıyorsun her şeye, insanların her kelimesine, her hareketine ve her şeyin ne kadar da yapay olduğunu görüyorsun. Yüzüne zoraki bir gülümseme oturuyor, evet, evet diyorsun ve zihnin kilometrelerce ötede kendi dünyasına dalıp gidiyor. Sanki seninle diğerleri arasında görünmez, kırılmaz bir cam var. Görmene izin veriyor ama dokunmana değil. Şopenhauer, o huysuz ama bir o kadar da sevilesi filozof, insanın beynini delecek cinsten bir söz söylemiş. İnsan ne kadar zeki olursa o kadar çok acı çeker. Acı, değil mi? Ama dürüst olmak gerekirse bu yıllarda etrafıma ne kadar çok baktıysam o kadar hak verdim ona. Sanki üçüncü bir gözün var. Günlük hayatların o güzelim perdesinin arkasındaki gerçekliği görüyor. İnsanların kendilerini idare etmek için anlattıkları o güzel yalanlar, o yapmacık gülümsemeler, o boş laflar. Zeki bir insan bunları tüm benliğiyle hisseder ve bazen bu hissin kendisi işkenceye dönüşür. Gerçekten de yüksek dağın karı çok olur ve bu kar zihnin omuzlarına çöken ağır bir kar tanesi gibi. Toplumun tuzağı, özgünlüğün bedeli. Bir an durup düşünelim, insanlar neden bu kadar birbirlerine benzemek istiyorlar? Bu toplumsal tek düzeliğin ne faydası var ki? İşte bu, Schopenhauer'ın bahsettiği tuzak. Sanki bizler hem içgüdüsel olarak hem de toplumsal olarak sürü halinde yaşamaya programlanmışız. Düşünmeden kör bir itaatle, tıpkı bir nehirde sorgulamadan peş peşe yüzen balıklar gibi. Anlamadığı her şeyi hemen reddeden, hatta yok etmek için saldıran bir toplumda farklı olmak büyük bir risktir. Düşünsene, bir toplum bir istisnayı kaldıramaz ve paradoks da tam burada başlar. İnsanlar bu özel farklı insanları dışlar ama aslında dünyayı değiştiren, yeni yapılar kuran, kendi zihinlerinin dokunulmamış kurallarına kulak verenler bu sıra dışı insanlardır. Onların bu bakış açıları dünyanın kurallarını değiştirir. Hatırlıyorum da bir arkadaşım vardı. Dost meclislerinde ya da aile toplantılarında kitaplardan, felsefeden bahsetmekten hep kaçınırdı. Derdi ki, anlamadıkları bir şeyi söyleyince kendimi uzaylı gibi hissediyorum. İşte bu, farklı anlamanın getirdiği his, bazen seninle diğerleri arasına görünmez bir duvar gibi yükselebiliyor. Şopenhauer derdi ki, zeka sosyal eğilimlerle ters orantılıdır. Yani ne kadar zekiysen o kadar az boş zaman geçirmek istersin.
Bu bir kibir ya da kendini üstün görme hali değil, hayır. Aksine bazen bu özellik oldukça rahatsız edici olabilir. Başkalarının görmediklerini görürsün. Örneğin insanların topluma uyum sağlamak uğruna kendi bireysel kimliklerini nasıl yok etmeye hazır olduklarını gördüğünde içten içe acı çekersin. Yalnızlık tüm büyük zihinlerin kaderidir. Ve bu cümle sadece bir alıntı değil, birçoğumuz için acı ve derin bir gerçektir. Tıpkı yalnızca senin görebildiğin detaylarla dolu, karanlık ve derin bir tablo gibi. Uyanık zihinlerin iki yolu. Şimdi biraz zekayı açalım. Zeka sadece yüksek bir IQ demek değil. Bu aralar asıl ihtiyacımız olan şey duygusal zeka ya da EQ ki ilişkilerde çok daha önemli ve bir tür beceri sayılır. Burada zeki insanlar ikiye ayrılıyor. Birinci grup: yalnızlığın ve inzivanın kollarına sığınanlar. Bunlar genelde çok yüksek IQ'lara sahiptirler. Güçlü düşünce sistemleri ve felsefeler yaratan, karmaşık matematik, fizik ve kimya formüllerini çözen ve tarihe ölümsüz eserler bırakan kişilerdir. Tıpkı yıllarca kendi yalnızlığında bir teori üzerinde çalışan, gecelerce uykusuz kalan, zihninde paralel evrenler kuran ve aniden dünyayı değiştiren büyük bir keşif yapan bir bilim insanı gibi düşünün. Onlar genellikle kimliklerini kendi inzivalarında ve düşünsel derinliklerinde bulurlar. İkinci grup: kendilerini toplumun kalbine saklayan ve saf gibi davrananlar. Bunlar hem IQ hem de EQ'su yüksek kişilerdir. Bu bireyler aynı düşünce sistemlerini sessizce toplumun içinde uygularlar ve sandığımızın aksine toplumda çok büyük bir güce sahiptirler. Belki inanmayacaksın ama dışarıdan bakıldığında sıradan görünen bu insanlar asıl ipleri elinde tutanlardır. Tıpkı sahne arkasından oyunu yöneten kuklacılar gibi. Şunu bir hayal et. Bir partidesin, biri gelip seninle konuşuyor, havadan sudan bahsediyor, trafikten dert yanıyor, tamamen sıradan. Sen de cevap veriyorsun, gülümsüyorsun. Ama o sakin görünümün ve basit gülümsemenin altında o kişi senin her davranışını, düşünce tarzını, hatta ses tonunu bile tarıyor. Gerçekten aklından ne geçtiğini anlıyor. Bir iş ortamında nasıl bir adım önde olunacağını biliyor. Bunlar genellikle topluluk içinde daha az konuşan ama konuştuklarında kelimeleri keskin ve kesin bir bıçak gibi hedefe ulaşan kişilerdir. Uyanık zihinlerin özel nitelikleri. Toplum içindeki zeki insanların üç hilesine geçmeden önce gelin bu özel insanların onları diğerlerinden ayıran ne gibi benzersiz özellikleri var bir bakalım. Sessizliğin gücü.
Bir kalabalığın içinde olduğunu hayal et. Herkes konuşuyor, yüksek sesle gülüyor ama sen sessizsin. Bu sessizlik utangaçlıktan ya da can sıkıntısından değil, güçten ve odaklanmadandır. Sessizlik seni düşünmeye iter ama toplum seni düşünmekten alıkoymak için gürültülerle tasarlanmıştır. Zeki bir insan sessizliğin ne kadar önemli olduğunu ve onu arzularına nasıl ulaştıracağını bilir. Şopenhauer, Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar adlı kitabında der ki, bir insanın zihni ne kadar yüksekse yalnızlığa o kadar çok eğilimlidir. Çünkü yalnızlıkta kendi zihniyle sohbet eder, başkalarının aptallığıyla değil. Bu cümle sanki birçoğumuzun iç sesi, değil mi? Kendi sessizliğine daldığında zihnine ne kadar çok taze ve özgün fikirlerin aktığını görürsün. Sorunları ne kadar daha net görebildiğini fark edersin. Sanki kulaklarını tüm boş seslere kapatıp sadece içindeki orkestrayı dinliyorsun. Ön yargısız ve tarafsız merak. Zeki insanlar genellikle öğrenmek dışında hiçbir şeye karşı fanatik değildirler. Neden mi? Çünkü fanatikliğin bir meseleye yüzeysel ve aşırı bakmanın bir işareti olduğunu bilirler. Bu fanatik bakış açısı doğru karar vermemizi engeller ve bizi onaylama yanlılığı tuzağına düşürür. Bu ne demek? Şudur. Kişi tüm olayları öyle yorumlar ki sonunda kendi inançları teyit edilsin. Çünkü bu inançlara sıkı sıkıya bağlıdır ve onlar için ölmeye bile hazırdır. Tıpkı bir kişinin sadece belirli bir müzik tarzını dinleyip diğer tarzların kötü olduğunu söylemesi gibi, hiç dinlemeden bile. Ama zeki insanlar meselelere tarafsız baktıkları için zayıf ve güçlü yönleri bir arada görürler. Büyük İngiliz filozof ve matematikçi Bertrand Russell derdi ki, "İnançlarım uğruna ölmeye asla razı değilim çünkü yanılıyor olabilirim." Bu cümle ne kadar da huzur verici, değil mi? Fanatizmin prangalarından kurtulmak en büyük özgürlüktür. Sanki gözlüğünü çıkarıp dünyayı olduğu gibi görmek gibi, olmasını istediğin gibi değil. Tekrarlayan desenleri görme ve uzak durma yeteneği. Zeki insanlar tekrarlayan desenleri görebilir, tanıyabilir ve onlardan uzak durabilirler. Günümüz toplumunun bizi modern köleliğe sürüklediği, bir eğlenceden diğerine, bir dedikodudan diğerine taşıdığı o desenler. Bu sorunun büyük bir kısmı sosyal medyadan, bir kısmı da ekonomik sorunlardan kaynaklanıyor. Randevun iptal oldu ama yeni bir dizi var, tarzı dayatılmış rutinler. Zeki insanlar ihtiyaç yaratma tehlikesinin farkındadırlar. Bu kelime çok ama çok tehlikeli. İhtiyaç yaratma.
Bunu size bir hikayeyle anlatayım ki muhtemelen bu hikayeden sonra toplumun sizin için nerelerde ihtiyaç yarattığını fark edeceksiniz. Bir bakkal amca vardı mahallede. Her sabah dükkanını açmaya geldiğinde duvarının küfürlerle ve sloganlarla dolu olduğunu görürdü. Her gün silerdi, ertesi sabah yine aynı şey. Bir gün bekledi, kim yapıyor diye. Baktı ki birkaç genç gelmiş. Gençler bakkal amcayı görünce kaçmak istediler. Ama amca dedi ki, "Korkmayın, devam edin. Bugünden itibaren her yazdığınızda her birinize 10 dolar vereceğim." Çocukların gözleri parladı, sevinçle 10 doları aldılar ve daha büyük bir şevkle yazmaya başladılar. Bir hafta böyle geçti. Bir hafta sonra bakkal amca geldi ve dedi ki, "Çocuklar üzgünüm, bu haftadan itibaren sadece 5 dolar vereceğim." Çocuklar yine 5 doları aldılar ve gittiler. Bir sonraki hafta bakkal amca dedi ki, "Artık 5 dolar veremem, bu akşamdan itibaren sadece 1 dolar vereceğim." Ve tahmin et ne oldu? Ertesi günden itibaren o çocuklar ortalıkta yoktu, hiçbir slogan da yazılmadı. Ne oldu peki? İlk başta parasız yapmıyorlar mıydı bu işi? Nasıl oldu da 2 hafta sonra daha önce bedavaya yaptıkları o iş için 1 dolar bile almaya razı olmadılar? İşte bakkal amcanın yaptığı bu işe ihtiyaç yaratma denir. Yani zihnimiz öyle şartlanır ki bir konu hakkında aslında sahte olan bir ihtiyaç yaratır. Şimdi duygusal zirve noktası burada. Bir keresinde kendimi bu tuzağın içinde buldum. Yıllar önce belirli bir arabayı almak için tüm varlığımla çabaladım. Onu aldığımda dünyanın en mutlu insanı olacağımı sanıyordum. Her gün onu düşünürdüm. Rüyalarıma girerdi, hasretini çekerdim. Sonunda aldığımda hiçbir şey, içi boştu. O heyecan hissi sadece birkaç gün sürdü. Sonra mı? Aynı insandım, aynı sorunlarla, sadece daha pahalı bir arabayla. İşte o an beynime bir balyoz inmiş gibi oldu. Ömrümün, enerjimin, huzurumun ne kadarını bir serap uğruna boşa harcadım. Biz insanlar bu anlamsız döngüye ne kadar da sıkışıp kalıyoruz. Etrafımıza ve o ışıltılı dünyaya baktığımızda durum tam da böyle. Reklamlarla bize empoze edilen ihtiyaçların çoğu aslında gerçek ihtiyaçlar değil. Ama bakıyoruz ki bu reklamlar ne kadar da etkili oluyor. Örneğin şu sosyal medya platformları bizde daha önce var olmayan ne kadar da çok onaylanma ve beğeni ihtiyacı yarattı ya da bitmek bilmeyen kıyafet ve aksesuar reklamları bizi tüketim çılgınlığına nasıl da sürüklüyor. Peki Şopenhauer ne diyor?
Diyor ki, zeki insanlar o sahte ihtiyaçları tanıyabilir ve onların tuzağına düşmezler. Çünkü bu tuzağa düştüğünde hem sinirlerin yıpranır, hem zamanın boşa gider, hem de cebinde para kalmaz. İşte burada zeki insanlar bir adım öndedirler. Onlar bu kısır döngüden çıkıp kendi yollarını çizebilirler. Kalabalık içinde var olmanın yolu, zeki insanların 3 taktikleri. Şimdiye kadar derinlikli anlayıştan ve bunun getirdiği acıdan bahsettik, Schopenhauer'ın IQ ve EQ farkına değindik ve zeki insanların hayatı daha derinlemesine anlamanın getirdiği acıya rağmen toplumsal tuzaklardan nasıl kaçabileceğini konuştuk. Şimdi gelin, bu insanların toplumun içinde nasıl yer edindiğini ve nasıl büyük bir etki yaratabildiğini görelim. Sokratik yöntem, dayatma yerine sorgulama. Bu yöntem hem iyi ve yapıcı bir tartışma ortamı yaratır, hem de karşı tarafın sana ve düşünce tarzına karşı saldırgan bir tutum sergilemesini engeller. Büyük Yunan filozofu Sokrates, sokaklarda dolaşır, kendini cahil ama sorgulayıcı biri olarak gösterir ve insanlara sorular sorardı. O kadar ilginç sorular sorardı ki insanlar kendi cevaplarını bulurlardı. Bu yüzden derdi ki, bildim ki hiçbir şey bilmiyorum. Budur bilgeliğim. Bu görünürdeki alçak gönüllülük başlı başına bir güçtü. En ünlü diyaloglarından biri de cesaret hakkında konuştuğu bir komutanla olan sohbetiydi. Komutan Sokrates'e cesaretin savaş meydanında durmak, kaçmamak, düşmanla savaşmak, hatta ölsen bile savaşmak olduğunu söyledi. Sokrates dedi ki, doğru ama düşmanla düşünmeden ileri atılıp savaşan biri de cesur mudur yoksa cahil mi? Cesaret sadece korkusuz olmak mıdır? Komutan burada cevap veremedi, düşüncelere daldı ve ne yapacağını bilemedi. Geri dönüp dedi ki, peki bir insan sadece cesaret hakkında konuşup savaş meydanında olmazsa cesaretin ne olduğunu nasıl anlayabilir? Sokrates bunun üzerine şöyle dedi. Evet, belki haklısın ama belki cesaret sadece savaş anındaki bir özellik değildir. Cesaret bir tür içsel bilgelik olabilir. Ne pahasına risk alınacağını, ne zaman durulacağını ve ne zaman geri çekilmek gerektiğini bilmek. Bu Sokratik diyalektik yöntemi her zaman kazanır ve eğer bir yerde tartışmak zorunda kalırsan mutlaka bu yöntemle ilerle. Bu işte yol bu demek yerine onlara bir fener verip gelin yolu birlikte bulalım demek gibidir. Nüfuz stratejisi. Duvarları yıkıp köprüler kurma. Zeki bir insan bir topluluk içinde etkili olabilmek için önce kendi seviyesini düşürür ki diğerlerinin psikolojik savunmasını kırabilsin. Sonra güçlü bir şekilde etki etmeye başlar. Bu yöntemi politikacılar ve özellikle yöneticiler tartışmalarda çok kullanır.
Zeki bir yönetici toplantıya girdiğinde kuru istatistiklerle konuşmaya başlamaz. Önce döner ve der ki, ben de sizin gibi kafam karıştı. Aslında ben de ilk başta başka bir yolun daha iyi olduğunu düşünmüştüm. Ve etrafındakilerin empatisini kazandıktan sonra bilgi vermeye başlar ve böylece diğerlerini kendi düşünce çizgisine çeker. Çünkü burada artık diğerleri karşıdaki kişiden bir üstünlük hissi almadıkları için daha iyi dinler ve daha iyi hareket ederler. Bu, tıpkı bir partide önce kendini sıradan biri gibi gösterip herkesle rahat olmanı sağlamak, sonra yavaş yavaş büyük fikirlerini dile getirmeye başlamak gibidir. Bu yöntem ilişkilerin donmuş buzlarını eriten bir etkiye sahiptir. Şeffaflık yanılgısı, gerçeği ortaya çıkarmak için zihin oyunları. Rolf Dobelli, Net Düşünme Sanatı adlı kitabında der ki, biz diğerlerinin zihnimizi okuduğunu veya gerçek niyetimizi bildiğini sanırız, oysa hiç de öyle değildir. Burada zeki bir insan, karşı tarafın ne kadar dürüst ve şeffaf davrandığını test etmek için cahil gibi davranır. Örneğin zeki bir girişimci sözleşmenin hukuki noktalarını anlamamış gibi davranabilir ama aslında karşı tarafın ona bunları söyleyip söylemediğini ve ne kadar şeffaf davrandığını ölçer. Ya da bir arkadaşın sana bir hikaye anlatırken sen de tamamen inanmış gibi davranırsın. İçten içe bir şeylerin yanlış olduğunu bilmene rağmen. Sonra nasıl da heyecanla detaylar eklemeye başladığını ve bazen hikayesine o kadar kapıldığını görürsün ki kendini ele verir. Schopenhauer'ın bir tavsiyesi vardı. Birinin yalanını ortaya çıkarmak istiyorsan onun sözlerine inanmış gibi konuş ve sohbete coşku kat. Öyle ki o kişi daha fazla konuşmaya başlasın ve böylece kendini ele versin. Çoğu zaman inanmış gibi davranmak kişinin aynı yanılgı ile 2 dakika önce çeliştiği bir şeyi söylemesine neden olur. Bu bir tür zihin oyunudur ama aldatmak için değil, gerçeğe ulaşmak içindir. Evet, zeki zihinlerin dünyası, karşılaştıkları zorluklar ve yaşam tarzları hakkında genel bir değerlendirme yaptık. Unutmayalım ki hayatı daha derinlemesine anlamak bazen acı verici olabilir, seni diğerlerinden cam bir balonun içine hapseder gibi ayırabilir. Ama bu anlayış toplumsal tuzaklardan kaçma ve hatta etkili olma gücünü de bize verir. Acı, derinliğe ulaşmak için bir yola dönüşebilir ve zeka, hayatın inişli çıkışlı yollarından geçmek için bir araçtır.
Eğer sen de hayatında anlamanın acısından kaçmak için saf gibi davrandıysan ve kendini ikinci grupta görüyorsan, yorumlarda bize yaz, ben ikinci gruptayım. Destekleriniz bu yolda devam etmemiz için bize gerçekten ilham veriyor. Yanımızda olduğunuz için teşekkürler, dinlediğiniz için teşekkürler, anladığınız için teşekkürler. Yaşasın bilgelik, yaşasın felsefe, yaşasın insanlık. Eğer bu sözler sana dokunduysa hemen şimdi videoyu kaydet ki ne zaman ihtiyacın olursa dönüp tekrar dinleyebilesin.